12 Eylül haftası finansal tüyolara hazır mısınız? Bu hafta gökyüzünde balık dolunayının etkisini deneyimleyeceğiz. Ülkelerin başındaki devlet büyüklerinin açıklamalarının gündeme gelmesi bu hafta söz konusu. Şu an için Euro'nun değerini biraz daha düzenlemiş olsa bile şu ana kadar yaşanan en zor döneme giriş olduğunu gösteriyor ve bu bağlamda kısa dönemde ne olacak? 12 Eylül haftası finansal tüyolara hazır mısınız? Bu videodaki yorumlarım bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eski bir ekonomist ve şu anda bir gökyüzü işçisinin ekonomiyi yorumlamasıdır. Gökyüzünde ne varsa biz onları deneyimliyoruz ve bu hafta gökyüzünde balık dolunayının etkisini deneyimleyeceğiz. Makro anlamda güneşin transitleri ve Merkür Retrosu revaçta. Geride bırakmış olduğumuz senenin son çeyreğinde yükseliş trendine girmiş olan dolar kuru beraberinde euro, sterlin ve diğer kurlar yanı sıra altın fiyatlarının ve diğer kıymetli metallerinin fiyatlarını da direkt olarak etkiledi. Ülkelerin başındaki devlet büyüklerinin açıklamalarının gündeme gelmesi bu hafta söz konusu. Global resesyon efekti, Putin'in almış olduğu kararlar doğrultusunda enerji sorununu Avrupa'da ilerleyen süreçte üretim enflasyonunun ortaya çıkaracağı gayet açık ve aynı zamanda ısınma problemleri de ön planda olacaktır. İlerleyen süreçte ham metal fiyatının daha fazla artacağı kaçınılmaz. Bu hafta pazartesi Amerika Birleşik Devletleri'nin 3 yıllık tahvil ihalesi oranı açıklanacak ve daha sonrasında 6 aylık bono ihalesi açıklanacaktır. Aynı zamanda tüketici Amerika Birleşik Devletleri tüketici enflasyon beklentileri daha önce %6.2 açıklanırken bu enflasyon etkisi bu ay artabilir ve FED üyeleri enflasyonu kontrol altına almak için 21 Eylül'de %75 oranında şahin kararları alacaktır. Öte yandan Avrupa Merkez Kararı'nın aldığı %75'lik oran şu an için Euro'nun değerini biraz daha düzenlemiş olsa bile ilerleyen süreçte Önümüzdeki bir senelik süreç içerisinde bahsediyorum. Avrupa'nın resesyona girmesi söz konusu. Euro'nun değeri dolara göre uzun dönemde düşecektir. Öte yandan güneş batmayan İngiltere'nin son 40 yılın en yüksek enflasyonunu deneyimlemesi ve kraliçenin vefatı, enerjiyle ilgili problemler, Ukrayna'ya desteği yüzünden ekonomik anlamda sıkıntılarını İngiltere deneyimlerken Almanya'da enerji kısıtlaması ve halkta elektrik ve doğalgazı oldukça yüksek fiyatlar göstermesi şu ana kadar yaşanan en zor döneme giriş olduğunu gösteriyor. Enflasyonla mücadelede Avrupa ülkeleri katı faizler uygularken bizler faizi düşürüyoruz. Türkiye genelinde %80, İstanbul'da %100 hissediliyor bu enflasyon ve bu bağlamda kısa dönemde ne olacak? Dolar kuru bu hafta 18 direnç 18.38 40 hedef, Euro 18 direnç 18.3, altın onsu gerilerken gram altın iç piyasada 1000 direnç 1010 hedef, gümüş gramda ise 10 ve direnç 10,5. Borsaya baktığımızda BIST 100'ün etkisiyle 3400 seviyelerinin de üstünü deneyimleyeceği 3450 dirençte 3250 civarlarını deneyimleyecektir. Ancak bunlar şu dönem Ekim'e kadarki süreç hep rölanti, bir retro var gökyüzünde. Bilgiler inişli ve çıkışlı, borsada da inişler ve çıkışlar olacaktır. İlerleyen süreçlerde doların daha fazla hızlı bir şekilde yükselmesi ve altın ve gümüşün daha fazla artması söz konusu. Efendim görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sevgiler.